Anneciğim.
Anneciğim.
Senle bu oyuncak çekmecemizi düzenleyelim mi? Bak. Burada bir sürü oyuncak var. Sana küçülen oyuncaklar da var. Kırılan oyuncaklar var.
Keke şarkı buyur. Anneciğim ama yoyu bul.
Araba yolunu mu bulalım oğlum?
Ama yoyu bul.
Acaba araba yolumuz nerede oğlum? Senle bu oyuncak çekmecemizi düzenleyelim mi? Bak. Burada bir sürü oyuncak var. Sana küçülen oyuncaklar da var. Kırılan oyuncaklar var.
Keke şarkı buyur.
Hadi düzenleyelim bunları. Koyalım buraya. Hepsini çıkaralım. Bunu buraya koyalım.
Fişe
Hı, hepsini çıkar oğlum. Hadi şimdi bunları düzenleyelim oğlum.
Yap.
Kasası mı çıkmış?
Kısa açık.
Tamam. Getir. Kamyonun kasası. Hı, tamam yaptım. Oo. <laughs> O oldu. Bu da kepçesi.
İki.
Bu. Bak mesela bu kırık. Bu kırılmış önü.
Üç. Üç.
Bence bunu atalım.
Aç.
Hı. Şurada dursun atacaklarımız.
Biraz bir.
Bu çalışıyor mu?
Kaç.
Bir pervanesi kırık ama. Aa, çok hızlı gidiyor oğlum. Tamam o da dursun. Ama bu kırılmış.
Yap.
Yapamam ki, kırılmış.
Baba yap.
Baba yapsın. Baba da yapamaz ama bir denesin.
Nenes.
Denesin. Burada başka ne var?
Ama yoyu.
Bakın bu da bunun parçası sanırım. Bu araba yolu mu? Araba yolunun bütün parçalarını oraya koy oğlum. Hepsini oraya koy. Hı. Kullanacakların orada kalsın. Evet. Başka araba yolu nerede? Bu da. Bunu da koy.
Bu da.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, mir Through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair.
Peki bu kedi?
Ne?
Bundan oynar mısın?
On. Ne? Ne ne ne? Ne?
<laughs>
Ne? Ne? Ne?
Bir tane de beyaz araba burada buldum. Çalışıyor mu?
No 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 no.
Aa, gidiyor gidiyor, tamam.
No no.
Ah, ah. Al bebeğim. Hoppa. Bakın bir emoji buldum.
Ece
Batuhan bu emojide ne diyor acaba?
Ece. Ne?
Kavga etmeyin mi diyor, kızmak.
Kızım.
Sinirlenmek yasaktır mı diyor acaba?
Ş. D. Ece.
Hmm, sinirlenmek yasak diyor.
Ş.
Hop.
Kızım.
Onu da attım oraya. Şu araba yol, araba yollarını da koyalım.
Ece. Ş.
Araba yolu parçası.
Ş.
Bakın bu da. Hı hı, çalışıyor.
No no. No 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 no. İki.
Al anneciğim. Biz oyuncaklarımızı ayırmaya devam ediyoruz.
Ve.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.